Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu yasal SPK uyarımız. Bu videoda dnısı hissesini videoların altına yorum yazılmış. Bunun teknik analizini, temel analizini, takas analizini, bilanço analizini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hissenin pahalı mı olduğunu, ucuz mu olduğunu, tekniği var mı, temeli var mı, takası nasıl, bilançosu nasıl, bunları sizlere kendi tecrübeme binaen bunları anlatmaya çalışacağım. Olası yatırımlarınızda karar vermenizde kendi tecrübemde göz önünde bulundurmanız adına paylaşıyorum bunları. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Pahalı olana pahalı diyorum, ucuz olana ucuz diyorum. Bunun kararını da elinizde tutacak mısınız? Elinizdeki sayıyı artıracak mısınız veya azaltacak mısınız? Satacak mısınız? Buna siz karar vereceksiniz. Ben sadece kendi görüşümü söyleyerek kendi tecrübelerimi anlatıyorum size. Bir fikir olması adına. Şimdi yasal SPK uyarısını kapatalım. Şimdi ilk olarak zaten 2020'de halka arz olmuş bir şirket. Bu şekilde tekniği mevcut. Biz ama teknikten ziyade önce temel analizine bakalım her zamanki gibi. Sonrasında biz tekniğe döneceğiz. Şimdi tahtanın DNI'sının tahtası bu şekilde. Yine grafiği bu şekilde. Bir kere temettü ödemesi yapmış, iki kere bedelsiz sermaye artırımı yapmış bu süreçte halka arz olduktan bu güne kadar. Dediğim gibi bir defa temettü vermiş, iki defa da bedelsiz sermaye artırımı yapmış. Yani bu temettü vermesi, bedelsiz sermaye artırımı yapması kısa sürede güzel bir şirket. Şirketin olumlu yönetildiğini gösteren aslında temettü vermesi, bedelsiz vermesi, bunlar şirketin patronun karını yatırımcıyla paylaştığını bize gösteriyor. Biz basittir ama buralardan anlarız. Temel analizin doğru olup olmadığını veya bilançoda oynama olup olmadığını, karını patronun paylaşıp paylaşmak istemediğini buralardan anlıyoruz. Bunlar seçtiğimiz kriterlerden sadece bir tanesi arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi tahtasını dediğim gibi burada gördünüz. Bu şirketin şöyle şuraya alalım ki en azından biraz daha benim videoda da resmim gelmesin. Şimdi dnısı sermayesi 119 milyon, öz sermayesi 1 milyar 119 milyon. Bu şirketin ihracat oranı, yani yaptığı ürünlerin %17,5, %18'ini ihracat yapıyor arkadaşlar.
Bu şirket kimya, ilaç, petrol, lastik ve plastik ürünler sektöründe ana pazar hissesi, endeksi görünmüyor. 2025 3 aylık bilançoya göre bakıyoruz. Bu şirketin temel verilerine. Şirketin %44'ü, %45'i halka açık. Yani 52 milyon, 53 milyon lot sayısı var. Piyasa değeri 2 milyar 732 milyon. 3 aylık bilançoya göre 26 milyon zarar açıklamış. FK'sı yok bu yüzden. Piyasa değeri bölü defter değeri ise 2.44, yani 2.44 katında işlem görüyor. Bu şirketin 2025 3 aylık bilançoya göre defter değeri 9 lira 35 kuruş ama 22 lirada fiyatı gözüküyor. Sektörüyle de karşılaştırmak gerekiyor ama şu an biraz pahalı gibi görüntüsü var. Tabi bu devam edebilir. Eğer değer üretiyorsa, ihracatı artıyorsa mutlaka piyasa bazı hisseleri pahalı kabullenebiliyor. Pahalı alıyor, pahalı satıyor. Bunu yapabilir. Bunda sıkıntı yok. Bunun hem geçmiş PD bölü DD'sine bakmak lazım. Piyasa değerine bakmak lazım. Bu halka arz olduktan bu güne kadar nasıl bir hareket etmiş? Buna bakmak gerekiyor. Ve sektöründeki hisseler de pahalı mı fiyatlanıyor, ucuz mu fiyatlanıyor? Bunu da görmek gerekiyor. Ben size kendi tecrübelerimi de binaen anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde temel analizini kapatalım. Yani biraz pahalı olduğunu söylemek isterim rahatlıkla. Şimdi takasına bir bakalım. Önce bilançosuna bir bakalım. Sonra takasına bakalım. Şöyle. Tamam galiba. Tamam. Biraz şöyle küçülttüğümüzde, şurayı da şöyle yaklaştırdığımızda. Şimdi dönem varlıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Dönem varlıkları 2024 3 aylığa baktığımızda 346 milyon. 2025 3 aylıkta 280 milyona gerilemiş. Burada finansal yatırım daha önce 134 milyondan 45 milyona düşmüş. Burada bu şekilde finansal yatırımları azaltıp başka yerlere yatırım yapılmış olabilir sonuç olarak. Bu şekilde dönem varlıklar bu şekilde. Duran varlıklara baktığımızda 843 milyondan 1 milyar 121 milyona artmış duran varlıkları. Burada da Maddi duran varlıklar 834 milyondan 1 milyar 112 milyona çıkmış. Yani burada önemli bir ciddi mal varlığı satın alınmış zannedersem. Çünkü dönen varlıklardan duran varlığa geçmiş. Toplam mal varlığı duran ve dönen varlıkların 1 milyar 189 milyondan 1 milyar 401 milyon 402 milyona artmış. Şimdi kısa vadeli yükümlülükler borçlarına bir bakalım. 152 milyondan 62 milyona düşmüş. Yani borçluluğu da azalmış. Güzel. Uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Uzun vadeli yükümlülükler 186 milyondan 220 milyona çıkmış. Bu çok bir şey değil. Çok bir aslında yüksek rakam değil. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü artmış burada. Biraz da gerçi borçları da azalmış. Bir vergiden dolayı artış olmuş arkadaşlar. Şimdi şeye bakalım. Hasılatına bakalım. Hasılatı şeye baktık mı? Öz kaynaklarına. Öz kaynakları yani duran varlıklar, dönen varlıkları topluyoruz. Uzun vadeli borçlarıyla kısa vadeli borçlarını topluyoruz. O borçlarını varlıklarından çıkardığımızda öz kaynağımız ortaya çıkıyor. Öz kaynağına baktığımızda 2024 3 aylık bilançoya baktığımızda 851 milyon iken şu an 1 milyar 119 milyon, yani %40'a yakın bir artış, %35 %40'a yakın bir öz kaynak artışı var. Bu iyidir. Yani 3 yılda bilemedim 4 yılda kendi öz sermayesini iki katına çıkaracağını bize gösteriyor. Bu güzel bir şey. Yani çok pahalı değil o zaman. Yani fiyat şöyle, mesela şurada dile getirdim. Mesela defter değeri, piyasa değeri bölü defter değeri. Bu aslında 2 değil 4 olsa gene kabullenir. Niye? Piyasa bunu yani 4 yılda eğer kendini iki katına, öz sermayesini iki katına çıkarıyorsa, çıkaran bir şirket 3 PD'de 4 PD'de kabul etmesi, hatta bunu abartıp 7-8'e çıkartması bile kabul edilebilir. Pahalı alırsın, pahalı satarsın. Ucuz alırsın, ucuz satarsın. Öyle düşünmek gerekiyor. O yüzden burada bilanço bana göre güzel bir şirket olduğunu gösteriyor aslında. Yani biraz önce Pate'ye bakmıştım. Onun bilançosunu beğenmemiştim ama şu an bunu boşuma gitti yani. Hasılatına bakalım. 129 milyon geçen sene 3 aylık bilançoda hasılatı 129 milyonmuş.
Satışın maliyeti 95 milyon, 33 milyon brüt kar elde etmiş. Bu sene baktığımızda 110 milyon hasılat var, 97 milyon satış maliyeti, 13 milyon brüt kar. Yani burada aslında satışları düşmüş, brüt satışın maliyeti artmış ister istemez. Giderlerden işçi olur, ham madde olur, artmış. Bu da ister istemez brüt karın düşmesine neden olmuş. Burada mesela genel yönetim giderleri 3 milyona yakınken 5 milyona çıkarmış. Yani %100 bile artmamış. Yani bu normal. Pazarlama giderleri 10 milyondan 7 milyon 8 milyona düşmüş. Esas faaliyet karı vesairesi. Sonra burada yatırım faaliyetlerinden gelirler, giderler, finansman giderleri vesaire baktığımızda brüt karı konuşmuştuk. Şimdi net kâra baktığımızda kırmızıyla gördüğünüz daha önce 28 milyon zarar ederken şu an 26 milyon zarar etmiş. Tabi sonrasında bu zararı kâra çevirmeyi bilmiş. Tabi 12 aylık bilançoda da aslında zarar açıklamış ama bu şekilde dönemsel zararlar ve karlar olabiliyor gördüğünüz gibi. Mesela buralarda da karlılığı artırmaya devam etmiş. Ama burada neyse onun sonra bakarız. Şimdi bilançosu isterseniz benim hoşuma gitti. Bir de takasına bakalım. Takasında zaten 52-53 milyon lot sayısı olduğunu söyledik. Şimdi tekrar bakalım. Şöyle takasında kimler var? Bu tarz şirketleri kimler sever arkadaşlar? Biliyor musunuz? Yani bu tarz aktif, güzel çalışanlar, güzel yönetilen şirketleri genelde yabancılar çok sever arkadaşlar. Bakalım yabancı var mı? Genelde iş yatırım, garanti, ziraat, Denizbank, vakıf olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir haftalığa bir bakalım. Burada 59 milyon zaten şöyle 52 milyondu. 7 milyon civarında bir bu ziraat da olabilir, garanti de olabilir, iş yatırım da olabilir. 7 milyon civarında bir teminat verilmiş. Bununla beraber kredi kullanılmış olabilir.
Burada mesela Citibank, mesela bakın Citibank mal toplamaya başlamış. Niye? Artık bana göre güzel bir yerde bu şirket pahalı olsa da, yani pahalı görünse de güzel üreten, değer üreten bir şirket olduğunu bana gösteriyor. Ben bunu bilançolarda anlıyorum ve temel analizinde anlıyorum. Sonra takasta da daha takasın detayına bakmadan söyledim. Bu tarz şirketleri, bu tarz hisseleri özellikle yabancılar çok sever. Bu yabancılar malı toplar, 3 ay 5 ay mal toplar bir hissede. Sonrasında 2 yıl 3 yıl bekler. Diyelim 1 liradan 2 liradan malı alır, toplamaya başlar, 5 liraya kadar çıkarır. Tamam mı? 5 liraya kadar maliyetini çıkarır. Ama 10 milyon 20 milyon mal toplamıştır. 5 lirada. Sonra tutar bunu 10 liraya, 12 liraya, 13 liraya çıkarır. Onun yarısını satar. Zaten verdiği parayı vermiştir. Kalan hisseler kendisine sıfır maliyetli kalır. Onu da uzun süre tutar. Belki oradan satış yapar, başka yere geçer ama yabancıların mantığı bu şekildedir. Bu da doğru bir mantıktır. Bizler de bunu uygulamaya çalışıyoruz. Burada bunu benimse birçok hissede ve yabancıları bu şekilde çok gördüğümüz için bizler de onu kopyalamaya, benimsemeye çalışıyoruz. Böyle temel analizine baktığımızda, temel analizini incelediğimizde zaten bazı hisseler dediğim gibi böyle yabancının hoşuna gidecek şekilde olan hisseleri farkına varabiliyoruz. O yüzden biz de onların yaptığı düşüncelerle, onların yaptığı yatırıma benzer yatırımlar yaparak kısa vadeli değil, orta uzun vadeli güzel kazançlar elde etmek için çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Bank of mal topluyor. Bank of daha önce mal toplamaya başlamış. Citibank toplamaya başlamış. Bunlar yeni. Yeni olduğu için düş kalk illaki yapacaktır. Yabancılara bak, satıcılara baktığımızda da Vakıf, TEP, Marbaş, Colandi, İş Yatırım, Meksa, bunlar dağınık bir satıcı var. Toplayıcılar da dağınık ama burada bence Citibank'ı, Bank of'u, HSBC'yi burayı takip etmek gerekiyor. HSBC de yavaş yavaş alıyor. Görüntüsü bu şekilde. Toplam fark zaten virman yok. Şöyle yapalım. Bir de Mayıs ayının başından bugüne bakalım. Bank of mesela Mayıs ayından bu zamana 430 bin lot mal almış. Yani biraz önce dile getirmiştim. Mal artırmaya çalışıyor. ICBC de artırmaya çalışıyor.
HSBC de burada demiştim 224. HSBC biraz yavaş ağırdan davranıyor veya bunu bir küçük yatırımcı olabilir. Orada da sonuçta küçük yatırımcılar var. Toplama görüntüsü var. Satıcılara baktığımızda OYAK, Türkiye Ekonomi Bankası, yani yerli kurumlar dağınık bir mal satıcı var. Burada da bir Bankof ve Ziraat, Midas, yani bunlar dağınık toplayıcı var ama daha çok satıcılar çok dağınık. Bu şekilde bize güzel bir görüntü veriyor. Yani şu son bir ay içerisinde şimdi biz Mayıs ayının yani şuradan bugüne kadar baktığımızda, yani şuradan bugüne baktığımızda en çok malı toplayan Bankof olmuş. Yani böyle biraz önce dediğim gibi böyle hisseleri sever yatırımcı, Bankof olsun, yabancı olsun. Biz de şöyle bir çizelim. Mutlaka bunu biraz daha geri aşağı basarlar. Yani burada biraz mal topladılar, yukarı aldılar. İster istemez geri biraz satıcı olup biraz aşağı düşürüp mal toplayabilirler. Ama bunu da dediğim gibi takasta, temelde takip etmek gerekiyor. Eğer takasta bir çıkış yoksa o zaman devam eder. En azından bu çanağı tamamlamaya gider. Sonra da dediğim gibi bunu mutlaka yukarıya devam ettirir. Zaten burada düşen trendi de çok güzel bir şekilde kırarak zaten almışlar malı yukarıya. Şöyle yapalım. Daha net olsun. Şöyle düşen trendi kırarak ve son 3 günde de hacimli, çok güzel hacimler artmaya başlamış. Hacimler artarak almışlar hem de. Yani güzel bir görüntü var. Burada ilk etapta şöyle destek noktası burada 21 lira olarak karşımıza çıkıyor. 21 liranın üzerinde ise 25 lira önemli direnç bölgesi. Eğer 25 liranın üzerine de atarsa hızlı bir şekilde 28-29 bandına gider. Daha sonra gideceği ilk yer bence 35 TL. Tabi burada tarihi zirvesi evet, tarihi zirvesi 30 lira mevcut. Tabi burayı da 29'a gelirse orayı da geçebilir. O zaman 35'li seviyeler karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu şekilde teknik analizi de bu şekilde arkadaşlar.
Ben sevdim yani bu şirketi. Bu şirketi biraz takip ederim. Bana soran arkadaşlar kimse bunu ara ara bana sormaya devam etsin. Güzel olduğunu beğendiğimi söylesin. Takasla ilgili yorum yazsın. En azından yabancı bu hisseyi topluyor mu toplamıyor mu bunu bir görelim. Eğer topluyorsa biz de az 20 lirada 22 lirada değil de 30 lirada girelim. Sorun değil. 60 lira olacaksa veya yabancı ister istemez buralarda mal toplar ama 25 lira 30 lira maliyeti olacaktır mutlaka. Biz de 30 lirada gireriz. 60 liraya, 65 lirada, 100 lirada, 80 lirada elimizdekinin yarısını satarız. Kalan yarısı bize bedava gelir. Ana paramızı çıkartır, başka yerde değerlendiririz. Bu şekilde bizim kendi öz sermayemizi, öz varlığımızı artırmamıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.